Telsiz, telsiz. Altı kırmızı.
Tamam, sakin olun. Hepinize yardım edin. Abi kırmızı kod burada.
Yardım edin! Nerede kaldım?
Orta tamam mı?
Ekip başındaki.
Hadi ya!
Aç kırmızı.
Yeşilleri toplayıp gitsinler.
Bacağım acıyor, yardım et.
Hocam bu nerede şu anda?
Abi buraya, buraya abi. Abi hadi abi.
Arkadaşlar dikkat, dikkat, dikkat.
Hastayı aldık.
Ekip altı.
Arkadaşlar böyle gelin.
Gel gel Reyhan'a git, Reyhan'a gel.
Böyle gelin.
Abi. Hastanın başında bekle. Tamam. Sedye geliyor. Al hastanın başında bekleyin, hastayı teslim etmeden.
Böyle biz de taşırız lan. Böyle biz de taşırız. Üç kız da taşıdım ben bu kadar.
Lütfen artık bakın. Bakın şuraya lütfen. Kimse yok mu ya? Geliyorlar. Ya bakın artık şuraya ya. Artık bir ya kimse yok mu artık? Ölecek. Sakin ol, geliyor, geliyor. Bakın artık ya.
Arkadaşlar.
Bakın ya. Yeter ya. Ya buraya da bakın ya. Burada da biri ya. Oraya da bakın lütfen. Çabuk olun ya. Beyefendi bakar mısınız? Sandalye istiyorum.
Düşüyorum.
Niye kimse bana yardımcı olmuyor? Sesimi niye kimse duymuyor? Artık bakın şuraya. Allah'ım yarabbim.
Millet bir şey olmuş zannetmiş he. Ambulansa falan geçince.
Ortaya gel. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Sabit hemen.
Trakea deviyasyonu.
Damar yolu aç abi hemen. Tamam.
Hasan ayağı sabitlendi.
Abi boyuyor. Sağdan düz yere inelim, öyle gidelim. Orta hazır. Orta hazır, yukarıdan geç abi.
Acil durumlar için zaman zaman tatbikatlar yapıyoruz. Bu tatbikatların bir kısmı haberli tatbikatlar, bir kısmı habersiz. Bazı tatbikatlar e, teorik olarak bir senaryo üzerinden e, salon çalışması, toplantı şeklinde yapılıyor. Bazı tatbikatlar da uygulamalı olarak yapılıyor. Ki biz e, Abana'da haberli bir uygulamalı tatbikat daha önce yapmıştık, hatırlıyorsunuzdur. Yine habersiz bir e, tatbikatı da e, İl Genel Meclis Salonu'nda uyguladık, tatbik ettik. E, bugün de burada yine ekiplerin haberi olmaksızın habersiz bir uygulamalı tatbikat gerçekleştirildi. Tatbikat o, e, Sağlık Müdürlüğü'nün U M K E bünyesindeki U M K'nin e, Hazırlamış olduğu senaryo çerçevesinde e, ve e, bugün saat itibariyle saat yirmide e, kaza haberinin anons edilmesiyle başlatıldı. Burada amacımız e, haberi olmayan ekiplerin e, kaza yerine en kısa sürede ulaşmalarını sağlamak, aksayan yönler varsa bunları tespit etmek ve bunların e, giderilmesini e, temin etmek. Ki bugün burada benim gördüğüm e, yirmide saat yirmide anons yaptık. yirmi on itibariyle ki il merkezinin e, dışında bir noktadayız. Ekipler intikal etmeye başladılar ve yirmi yirmi beş itibariyle de tüm ekipler olay yerine gelerek e, olay yerinin kontrolünü tamamen ellerine almış oldular. Bu arada ilk otuz dakika içerisinde de e, tüm e, yaralılara olay yerinde müdahale edilmiş oldu ve şu anda bildiğiniz gibi birçok e, yaralı da hastanelere intikal ettirilmiş durumda. Bu tatbikatın bir de hastanede devam eden kısmı var. E, buradan götürülen hastalara orada e, ki on altı yaralı olan bir e, kaza senaryosu uygulandı. E, ilimizdeki hastanelerin hemen e, bu e, sayıya göre kendilerini hazırlamaları ve bunu uygulamaya koymaları e, da orada yine şu anda tatbik ediliyor. Tüm e, tatbikat sonucunda elde edilen bilgiler değerlendirilerek e, tüm ekipler tarafından e, bunun kritiği yapılacak. Dediğim gibi e, bunun amacı zaten kendimizi geliştirmek, iyileştirmek.